Evet, merhaba sevgili anneler, ben Sibel. Bu videomda sizlerle kolik bebek masajını paylaşacağım. Kolik bebeğimize nasıl masaj yaparsak onun gaz sancılarını hafifletebiliriz. Bebeğimizi nasıl rahatlatabiliriz? Bunu paylaşacağım. Bir önceki videomda kolik bebek nedir? Kolikle ilgili neler yapılabilir? Bu konuyla ilgili bilgi paylaşmıştım. Bu videomda ise kolik masajını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle masaja başlamadan tırnaklarımızın kısa olduğundan emin olacağız. Bebeğimizi çizebiliriz. Onun dışında parmaklarımızda yüzük, herhangi bir takı olmayacak. Bebeğimizle temas eden bir yerde herhangi bir takı olmayacak. İsterseniz boncuklu bilekliklerden takabilirsiniz. Bebeğiniz huzursuzlanırsa dikkatini çekmek amaçlı. Ama temas eden yerlerde takı yok. Onun dışında ellerimizi yıkayacağız, dezenfekte edeceğiz. Ellerimizin temiz olduğundan emin olacağız. Bebeğimizle ilgili kolik masajında bebeğimizin karın bölgesini açmamız yeterli. Yani zıbını yukarıya çekip bezini biraz aşağı indirmeniz yeterli. Bebeğinizi tamamen soymanıza gerek yok. Ama duştan sonra ise eğer tam vücut masajı yaparak bebeğinizi rahatlatabilirsiniz. Sadece kolik değil, vücudunun tamamına masaj yapabilirsiniz. Bu durumda sadece bezli bir şekilde masaj yapabilirsiniz. Şimdi bizim kolik masajında sadece karın bölgesine ihtiyacımız var. Evet, öncelikle uygun bir masaj yağını elimize döküp elimizi iyice ısıtıyoruz. Bebeğimizin huzurlu olduğundan, ağlamadığından emin oluyoruz. Ağlarken gaz masajı yapılmaz. Bebeğimizin sakinleşmesini bekliyoruz. Daha sonra bebeğimizin karnına hafif hafif baskı uyguluyoruz. Karnın üst tarafına. Bastırmıyoruz. Hafif baskılar uyguluyoruz. 6 defa bu şekilde baskı uygulayacağız. 6 defa bunu yaptıktan sonra bebeğimizin diz kapaklarından bacaklarını yukarıya kaldırıyoruz. Bunu kesinlikle bu şekilde yapmıyoruz. Yani gaz çıksın diye bastırabildiğimiz kadar bastırmıyoruz. Burada amacımız sadece bebeğin bacaklarını havaya kaldırarak bebeğimizin gaz çıkarmasını rahatlatmak. Kaldırdık. Bir süre tuttuk. Bu süre boyunca bebeğimizle konuşabiliriz. Kendisine bir şeyler söyleyebiliriz. Göz teması kurabiliriz. İndirdik. Aynı şekilde yine elimizi bebeğimizin karnına koyduk. Bu sefer aşağıya doğru çekiyoruz. Hafif baskılarla. Aşağıya doğru çekiyoruz. Çok bastırmıyoruz. Bebeğimizin canını yakmıyoruz. Bebeğimiz ağlarsa devam etmiyoruz. Sakinleştirip öyle devam ediyoruz. 6 defa da bu şekilde aşağıya doğru çektik.
Daha sonra tekrar bebeğimizin bacaklarını kaldırdık. Bir süre bekledik. Genelde bu süre zarfında gazı çıkmaya başlar. İndirdik. Daha sonra sol elimizle sağ tarafa doğru bebeğimizin karnına daire çiziyoruz. Bir daire çizdim. Sağ elimle de yarım daire çiziyorum. Tam daire, yarım daire. Tam daire, yarım daire. Bu şekilde bunu da 6 kez tekrarlıyorum. Bebeğimin bacaklarını kaldırıp bir süre bekliyorum. İndirdim. İki baş parmağımı birleştirdim. Bebeğimin karnının tam ortası, yan taraflara doğru çektim. Baş parmaklarımı birleştirdim. Yan tarafa doğru çektim. Bastırmadan, bebeğimin canını yakmadan, ağlatmadan bu şekilde 6 kez de bunu yapıyorum. Ve bebeğimin bacaklarını tekrar kaldırıp bir süre bekliyorum. Daha sonra bebeğimizin üstünü kapatabiliriz. Kolik masajı bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra yaptığınız anda zaten genellikle gaz çıkışı olacaktır. Bebeğiniz rahatlayacaktır. Sevgili anneler, kolik masajı bu şekilde. Eğer kolik ne olduğu ile ilgili ya da masaj dışında neler yapabilirim diye soruyorsanız bir önceki videomda bunu izleyebilirsiniz. Neler yapılabilir diye. Bunu daha önce paylaşmıştım. Kolik masajı bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize ve bebeklerinize çok iyi bakın.